Selam canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Yazılı hazırlık çalışmalarımıza fen dersiyle başlıyoruz. Yine sizler için süper bir çalışma hazırladım. Bu derste bu işi bitireceğiz. Sorularımızı çözeceğiz. Yüzleri tıkır tıkır kapacağız. Sizler de hazırsanız hemen başlayalım. Bir deneyde K borusundan baktığımızda mum ışığını görürken L borusundan baktığımızda göremiyormuşuz. Buna göre bu deney aşağıdaki yargılardan hangisini kanıtlamak amacıyla yapılmış olabilir diye sizlere soruyoruz. Fark ettiyseniz K borusu düzgün bir boru, L borusu ise eğri büğrü olan bir boru. Arkadaşlar bu deneyin amacı ne olması lazım? Işık ışınlarının doğrusal olarak yayıldığını kanıtlamak olması lazım değil mi? İsterseniz bakalım. Işık boşlukta yayılır. Bir kere ortam boşluk değil. A gitti. Işık her yönde yayılır. Amaç bu olamaz çünkü L'den baktığımızda ışığı göremedik. Işık ışınları pürüzsüz yüzeylerde düzgün yansımaya uğrar. Yansımanın gerçekleştiği, bunu görebileceğimiz bir deney ortamı var mı? Bu da yok. O zaman C de gitti. Cevap ne olacak? D olacak. Işık ışınları doğrusal olarak yayılır. İşte bu yüzden K'den baktığımızda ışık ışınlarını görürüz. Fakat L'den baktığımızda doğrusal yayıldığı için gözümüze ulaşamaz. Bu yüzden mum ışığını göremeyiz. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Geçiyorum ikinci soruya. Aşağıda bazı örnekler verilmiş. Buna göre verilen örneklerden kaç tanesi yarı saydam maddedir diye bizlere sorulmuş. Yani ışık ışınlarının bir kısmını geçirecek. Bu maddelere ne diyorduk? Yarı saydam maddeler diyorduk. Bakalım tek tek. Hava yarı saydam olur mu? Olmaz. Hava nedir? Saydam maddedir. Sis değerli arkadaşlar ışığın bir kısmını geçirir. Bu yüzden yarı saydam olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde buzlu cam nedir? Yine yarı saydam bir maddedir. Şimdi ayna biraz tehlikeli. Bakın aynaya baktığımızda kendimizi görüyoruz. Fakat ışığı geçiriyor mu? Geçirmiyor. Ayna arkadaşlar opak bir maddedir. Lütfen unutmayın. Cam gayet kolay. Saydam madde, yani ışığı geçirir. Gördüğünüz gibi kaç tanesi yarı saydam oldu? Şöyle bir, şöyle iki. O zaman cevabımız A seçeneği olacaktır. Hemen üçüncü soruya uçabiliriz. Bu da ışığın yansımasından. Bir ışık ışını düzgün yüzeye şekildeki açıyla gönderiliyor. Buna göre bu ışının yansıma açısı kaç derecedir diye sizlere soruyoruz. Öncelikle bu ışını bir yansımaya uğratalım. Şöyle geldi, yüzeye çarptı, hemen yansıyacak değil mi arkadaşlar? Bundan sonra ne yapacağız? Normali çizeceğiz. Normal neydi? Yüzeye doksan derecelik açıyla inen hayali çizgiydi. Artık gerisi kolay.
Normalle yüzey arasında kaç derece olacak? doksan derece olacak. O zaman hemen gelme açısını beraberce bulalım. Bakın burası ne olacaktır? Gelme açısı olacaktır. Çünkü bu gelen ışın. O zaman gelen ışınla normal arasında kalan kırmızıyla gösterdiğim açı ne oldu? Gelme açısı oldu. Toplamları doksan derece olacaksa hemen doksan dereceden yirmi dereceyi çıkarıyorum. Kaç kaldı? yetmiş derece kaldı. Yani burası yetmiş derece olacak. Bakın toplayın yirmi, yetmiş daha doksan dereceyi veriyor. Yani kuralı sağlamış olduk. Peki bize ne sorulmuştu? Yansıma açısı. Her zaman gelme açısı ne eşittir? Yansıma açısına eşittir. O zaman burası yetmiş ise burası da arkadaşlar kaç derece olmak zorundadır? Yine yetmiş derece olmak zorundadır. Yani cevabımız A seçeneği olacaktır. A'yı yapıştırdık. Soru dörde uçtuk. El feneri, kalem ve ekran kullanılarak şekildeki düzenek kurulmuş. Ne soruluyor bize? Kalemin ekranda daha büyük gölgesinin oluşması için hangisi yapılabilir diye soruluyor. Gençler, eğer gölge boyunu artırmak istiyorsanız iki tane yolunuz var. Bunlardan biri şu. Işık kaynağı ile cisim arasındaki mesafeyi ne yapacaksınız? Azaltacaksınız. Veya cisim ile ekran arasındaki mesafeyi artıracaksınız. Eğer bunları yaparsanız gölge boyunu artırmış olursunuz. Tek tek bakalım. El fenerini kalemden uzaklaştırmak. El fenerini kalemden uzaklaştırırsak ne olur? Gölge boyu küçülür, büyümez. O zaman A yanlış olur. Kalemi ekrana yaklaştırmak. Yine gölge boyu küçülecektir. B de gitti. Kalemi el fenerine yaklaştırmak. Evet, kalemi el fenerine yaklaştırırsak bu mesafeyi azaltmış oluruz. Dolayısıyla gölge boyu artar. D'de bakalım. Ekranı kaleme yaklaştırmak. Bu mesafeyi azaltmış oluruz. Gölge boyu küçülür. Dolayısıyla cevabımız ne oldu arkadaşlar? Tabii ki C seçeneği oldu. Geçiyorum soru beşe. Başlangıçta sıvı halde bulunan saf maddenin ısınma grafiği bizlere verilmiş. Bu maddeyle ilgili hangi ifade yanlıştır diye sizlere soruyoruz. Bakın burası önemli. Madde başlangıçta sıvı haldeymiş. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Sıvı halde bir madde var. Isı aldı, sıcaklığı arttı. altı ile sekiz dakikaları arasında sıcaklığı sabit kaldı. Bundan sonra yine sıcaklığı artmaya devam etti. Gençler biz ne biliyoruz? Isı alan maddelerin sıcaklığı artar. Saf maddelerin sıcaklığının sabit kaldığı aralıklarda hal değişimi yaşanıyordur. Tekrarlıyorum, sıcaklığın sabit kaldığı aralıklarda ne oluyordur? Hal değişimi yaşanıyordur. Şimdi A'ya baktığımızda altıncı dakikada hal değiştirmeye başlamıştır. Evet, gördüğünüz gibi bundan sonra sıcaklık sabit kalmış. Dolayısıyla hal değişimi başlamıştır. A doğru. Kaynama sıcaklığı yüz derece Celsius'tur. Madde başta sıvıydı, ısı aldı, neye geçecek? Gaza geçecek. Yani bu aralıkta tabii ki kaynıyor. O zaman bakıyoruz, sıcaklık kaçta sabit kalmış? yüzde. Demek ki bu değer bu maddenin kaynama sıcaklığıdır. İfade doğru oldu. Biz yanlışı arıyoruz.
altıncı ve sekizinci dakikalar arasında ısı almamıştır diyor. Hayır, ısı almıştır gençler. Alınan ısı hal değişimi için kullanılmıştır. Zaten bu grafiğin adı ısınma grafiği. Dolayısıyla baştan sona kadar ısı almaya devam ediyor. Aman dikkat, cevap C olacak. D'de bakalım, soru işareti kalmasın. üçüncü dakikada sıvı haldedir. Evet, ifade doğru. Bakın sıfır ile altı arasında komple hangi halde bulunacak? Sıvı halde bulunacak. Bu aralıkta hal değişimi yaşanacak. Bundan sonra da gaz halde yoluna devam edecek. Cevabımız ne oldu? C seçeneği oldu. Geldik altıncı soruya. Yine sınavda çıkma ihtimali yüksek olan bir soru tipi. Aşağıdakilerden hangisi genleşmenin etkisiyle gerçekleşmez? Genleşme neydi arkadaşlar? Isınan maddelerin hacminin artmasıydı değil mi? Boyca ve hacimce artışa genleşme diyorduk. Maddenin ısı alması lazım. Burası önemli. Şimdi A'ya baktık. Isıtılan kavanoz kapağının kolayca açılması. Kavanoz kapağı metal. Isı aldığında ne oluyor? Genleşiyor, büyüyor, kolayca açılıyor. O zaman bunu örnek olarak verebiliriz. A gitti. Yazın elektrik tellerinin sarkması. Yine yazın hava sıcak olduğu için teller genleşiyor ve sarkıyor. Örnek olarak verebiliriz. Yani genleşmenin etkisiyle gerçekleşir. Hemen C'ye baktık. Kış aylarında rayların uçlarında boşluk oluşması. Bir kere kış aylarında ne olur arkadaşlar? Madde ısı kaybeder. Dolayısıyla ne olacaktır? Büzülme gerçekleşecektir. Dolayısıyla cevabımız C olacaktır. Aynı mantıkla termometredeki sıvı seviyesinin yükselmesi de yine genleşmenin etkisiyle gerçekleşir. Cevabımız C seçeneği. Uçuyoruz yedinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi geçmişte ülkemizde yaşamış ancak günümüzde nesli tükenmiş canlılara örnek olarak verilemez? Yani geçmişte bu topraklarda yaşıyordu fakat soyu tükendi, artık günümüzde yaşamıyor. Bakın Asya aslanı, Kafkas bizonu, Asya fili geçmişte ülkemizde yaşayan fakat günümüzde soyu tükenmiş canlılardır. Fakat bu grubu arkadaşlar kelaynak kuşunu örnek olarak veremeyiz. Çünkü sayıca az olsa da soyu tükenmiştir diyemiyoruz değil mi? Nedir bu? Tehlike altında bulunan canlılardandır. Dolayısıyla cevabımız kelaynak olacaktır. Yine aynı mantıkla hazırladığım bir diğer soru. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizde nesli tükenme tehlikesi altında bulunan canlılara örnek olarak verilemez? Ülkemizde Akdeniz foku, salep orkidesi ve alageyik arkadaşlar tehlike altında bulunan canlılardır. Fakat papatyayı örnek olarak veremeyiz bu gruba. Çünkü doğada çok sayıda papatya bulunuyor. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacaktır. Gelsin dokuzuncu soru. Hava kirliliğine yol açan faktörlere örneklerinden hangileri verilebilir? Yine sevilen bir sınav soru tipi. Tek tek bakalım.
Kalitesiz kömür kullanımı. Evet, havayı kirletir. Bir aldık. Kontrolsüz sanayileşme. Sanayilerden bildiğiniz gibi zehirli gazlar çıkıyor. Bu da yine havayı kirletiyor. Örnek uygun. Fakat güneş enerjisinin kullanımı uygun bir örnek değil gençler. Çünkü güneş enerjisi temiz bir enerjidir. Havayı kirletmez. Cevabımız bir iki yani B seçeneği olacaktır. Geçiyorum soru ona. Verilenlerden kaç tanesi deprem öncesinde yapılması gerekenlerdendir? Evet, bakalım. Raf, ayna ve benzeri eşyalar duvara sabitlenmelidir. Evet, bu deprem öncesinde yapılması gerekenlerdendir. Deprem çantası da yine deprem öncesinde hazırlanmalıdır. Çök, kapan, tutum pozisyonu alınmalıdır. Bu deprem öncesinde değil, deprem sırasında yapılır arkadaşlar. Bu hatalı. Binalar sağlam zemin üzerine yapılmalıdır. Yine deprem öncesinde yapılmalıdır. Kaç tanesi oldu? bir, iki, üç tanesi oldu. O zaman B diyoruz. Soru on bire uçuyoruz. İki tane bilgi verilmiş. Verilen bilgiler hangi yıkıcı doğa olayına aittir? Bakalım. Magmanın yer kabuğundaki çatlaklardan püskürme şeklinde dışarı çıkmasıdır. Çok basit. Hemen aklınıza ne geldi? Tabii ki volkanik patlama geldi. O zaman B ve C'yi uçurdunuz. Hızı saatte yüz yirmi kilometreyi aşan ve yıkıcı etkiye sahip olan rüzgarlardır. Bazı kaynaklarda yüz on yedi olarak da karşınıza çıkabilir. Kimdir bu? Kasırgadır. O zaman D de gitti. Cevap ne olacaktır? A seçeneği olacaktır. Harikasınız. Tam puanımızı kaptık. Geldik on ikinci soruya. Heyelandan korunmak için yapılması gereken uygulamalara örneklerinden hangileri verilebilir? Gençler, heyelan neydi? Toprak kaymasıydı. Evler, insanlar toprak altında kalabiliyordu. Ciddi zararlar ortaya çıkabiliyordu. Şimdi neye bakacağız? Heyelandan nasıl korunabiliriz? Buna bakacağız. Eğimli arazileri ağaçlandırmak. Mantıklı mı? Mantıklı. İstinat duvarları yapmak. Yine toprağı tutabilir. Dolayısıyla mantıklı. Yamaçlara su kanalları açmak. Bakın bunu unutuyorsunuz. Su kanalları açtığımızda ne oluyor? Su üst kısımlardan alt kısımlara hızlı bir şekilde kolaylıkla akmış oluyor. Toprağın altına inemiyor. Böylece arkadaşlar heyelan engellenmiş oluyor. Bu da uygundur. Cevap bir, iki, üç yani D seçeneği olmalıdır. Güzel bir soruydu. Hemen on üçüncü soruya geçelim. Bazı bilgiler verilmiş arkadaşlar. Aşağıdaki yıkıcı doğa olaylarından hangisi açıkta kalır diye sizlere soruyoruz. Tek tek eşleştirelim. Belli bir bölgedeki toprağın kısmen su altında kalması. Nedir bu? Seldir. O zaman bununla C'yi eşleştirebiliriz. C uçtu. Yağışların etkisiyle toprağın üst tabakasının hareket etmesi, toprak kayması ne olacak? Heyelan olacak. O zaman A da gitti.
Yer kabuğundaki kırılmaların yol açtığı yeryüzü sarsıntılarıdır. E tabii ki deprem olacak. Bunu da B ile eşleştirdik. Hangisi açıkta kaldı? D, yani hortum açıkta kaldı. O zaman cevabımız D olacaktır. Hemen sıradaki soruyla devam ediyoruz. Geldik on dörde. Çevre kirlilikleri ve nedenleri ile ilgili yapılan eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Yine odaklanmanız gereken bir soru tipi. Egzoz gazları hava kirliliğine yol açar. Bunda problem yok. A uygun. Tanker kazaları. Bakın tankerler petrol taşıyan deniz araçlarıdır. Dolayısıyla arkadaşlar bu kazalar su kirliliğine yol açar. O zaman doğru diyoruz. Tarım ilaçları ne yapıyor? Tarım alanlarında toprağı kirletiyor. Suya karışırsa suyu da kirletebilir. Bu da aklınızda bulunsun. C de uygun. Sprey ve deodorantlar suyu kirletmez. Ne yapar? Havayı kirletir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır. on beşinci soruya baktık. Aşağıdakilerden hangisi biyoçeşitliliği korumak için alınması gereken önlemlerden biri değildir? Bakalım. Kontrolsüz avlanmanın önüne geçmek. Evet, önlemlerden biridir. Birçok canlının hayatını koruyabiliriz. Yeşil alanları ve su kaynaklarını korumak yine uygundur. Su kaynakları olmazsa, yeşil alanlar olmazsa bu canlılar zaten yaşamına devam edemez. Organik tarımı yaygınlaştırmak. Bu sayede tarım ilacı kullanımı azalıyor. Yine uygun. Fosil yakıt kullanımını tercih etmek kötü bir şeydir. Nedir bunlar? Doğalgaz, kömür ve petroldür. Fosil yakıtlar yakıldığında arkadaşlar hava kirliliği oluşur. Özellikle kömür havayı kirletir ve bu şekilde biyoçeşitliliğe zarar vermiş oluruz. Cevap D seçeneği olacaktır. on altıncı soruda boşluğa gelmesi gereken kavramı arıyoruz. Lavabolara dökülen atık yağlar hangi kirliliğe yol açar? E tabii ki suya karıştığı için su kirliliğine yol açar. Cevap C olacaktır. on yedinci soru kesin sınav sorusu. Arkanıza yaslandınız ve tamamen soruya odaklandınız. Özdeş devre elemanlarıyla şekildeki düzenekler kurulmuş, ampul parlaklıkları karşılaştırılmış. Buna göre bu deneyin bağımsız ve bağımlı değişkeni hangisidir diye sizlere soruyoruz. Gençler, bağımsız değişken şu. Etkisini aradığımız şey, yani bizzat kendimizin değiştirdiği şey. Buna bağlı olarak ortaya çıkan sonuç ise ne olacaktır? Bağımlı değişken olacaktır. Bakalım biz burada neyi değiştirdik? Bakın birincisinde bir tane pil varken ikincisinde iki tane pil kullandık. Yani değiştirdiğimiz şey pil sayısı. Biz pil sayısının parlaklığa etkisini inceliyoruz. Dolayısıyla pil sayısı ne olur? Bağımsız değişken olur. A ve D gitti. Buna bağlı olarak ne olacaktır? Ampul parlaklığı değişecektir. Pil sayısı arttığı için parlaklık artacaktır. Ampul parlaklığı da bağımlı değişken olacaktır. Zaten bu konuda bağımlı değişken daima ne olur? Ampul parlaklığı olur. Gayet basit bir şekilde buna ulaşabilirsiniz. Cevabımız B seçeneği. Gelsin on sekizinci soru, yine çıkma ihtimali yüksek olan bir soru tipi.
Özdeş devre elemanları ile şekildeki düzenekler kurulmuş, ampul parlaklıkları karşılaştırılmış. Bu deney sonucunda hangi çıkarım yapılabilir? Şimdi ne yaptık? Ampul sayısını arttırdık. Ampul sayısı artarsa ne olur? E tabii ki ampul parlaklığı azalır. Toparlayalım. Pil sayısı artarsa parlaklık artar. Ampul sayısı artarsa parlaklık azalır. Çok sayıda ampul kullanırsan ne olacaktır? E tabii ki parlaklık azalacaktır. Gayet basit. Bakalım şimdi. Pil sayısı arttıkça ampul parlaklığı artar. Bakın ifade doğru. Fakat burada pil sayısı artmış mı? Artmamış. O zaman bunu eleyeceksin. Ampul sayısı arttıkça evet arttı. Bir taneydi, iki tane oldu. Ampul parlaklığı azalır. Evet, cevabımız bu. Bu çıkarımı yapabiliriz. Seri bir şekilde C ve D'de bakalım. Anahtar kapalı olduğunda ampul ışık vermez diyor. Anahtar kapalı olduğunda değil, açık olduğunda ışık vermez. Zaten deneyin amacı bu olamaz. C elenir. Ampul sayısının ampul parlaklığına etkisi yoktur diyor. Hayır, vardır. Bu yüzden cevabımız arkadaşlar ne olacaktır? B seçeneği olacaktır. on dokuzuncu sorudayız. Devredeki ampul parlaklığını artırmak için hangisi yapılabilir? İki tane ihtimal var. Ya pil sayısını artıracaksın ya da ampul sayısını azaltacaksın. Bu kadar basit. Devreye bir ampul daha eklemek. Hayır, parlaklık ne olur? Azalır. Yanlış. Devredeki pillerden birini çıkarmak. Pil sayısı azalırsa yine parlaklık azalacaktır. Gücümüz azalır çünkü. B de gitti. Devreye anahtar eklemek. Anahtar olsa da olmasa da ampuller ışık verir zaten. C de gitti. Cevap D oldu. Devredeki ampul sayısını azaltırsak ne olur? Parlaklık artar. Çünkü az ampul daha parlak yanacaktır. Cevap D olacaktır. Son soruya geçiyoruz. Güzel bir soruyla çalışmamızı noktalıyoruz. Şekildeki elektrik devresinde bulunan devre elemanları hangisine doğru verilmiştir? Şimdi şöyle baktığımızda üstteki devre elemanları nedir? Ampuldür. Kaç tane ampul var? İki tane ampul var. Bunlar ampul. Alttakiler şu devre elemanları pildir gençler. Gördüğünüz gibi pil sayısı da üç. Pil üç tane ise C ve D gitti. Ampul iki, evet iki yazmış. Peki anahtar ne durumda? Gördüğünüz gibi kapalı durumda. Kapalı olduğunda üzerinden elektrik akımı geçebilir, ampuller ışık verir. Açık olduğu durumu da bu şekilde çizmiş olacağız. O zaman A gitti, cevabımız B seçeneği olacaktır. Değerli öğrenciler, bu dersimizde sizlerle birlikte fen sınavı öncesinde süper bir çalışma yaptık. Sınavda çıkabilecek tarzda örnek sorular çözdük. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer çalışmada görüşmek üzere, hoşça kalın.